Evet arkadaşlar, şimdi Roblox oyunumuza hoş geldiniz.
Arkadaşlar
Evet. Şimdi 3 kişi Roblox oynuyoruz.
Evet doğruyoruz arkadaşlar.
Şimdi üstlerimizi giyelim değil mi Beyzanaz? Anlat bir bak. Hocam anlat.
Arkadaşlar şimdi benim kimde oynuyorsunuz?
Evet. Bak ben karşındayım. Bacım bak ben buradayım.
Baba.
Bu ben miyim? Hayır.
Evet.
Evet.
Gidiyorsun. Evet.
Bu buradayım. Evet.
Evet.
Hadi gel. Gelin beni takip edin.
Böyle
Dur baba bana üstümü dizelim.
Amine de varmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Hadi devam edelim. Beyzanaz sen hadi şey yap.
Ben de ya.
<laughs>
Ya bulamıyorum bir şey.
Ne yapmak istiyorsun babacığım?
Baba.
Ben çok güzel olmak istiyorum.
Merhaba baba.
Ve ya
Merhabalar, merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
sonra da hikayemize geçip
Hadi arkadaşlar geçelim, hadi gidelim.
Biliyorum.
Hadi evimize gidelim.
Hayır ben de biliyorum.
şimdi arkadaşlar videomuza geçelim.
Durun durun ben de geleceğim.
Haydi. Sen küçük mü oldun?
Evet.
Evet küçük çocuk hadi gel. Gel küçük çocuk.
Dur durun benim bekle.
Şimdi baba kafede bekle.
Arkandan geliyorum ben. Bak ben buradayım. Nereye gidiyorsun?
Gel beni ya, kafeye götüreceğim seni.
Dur bakalım, tamam kafeye gidiyorum. Hani tamam ben seni takip ediyorum.
Kafa.
Tamam bak.
Burada.
Bak arkandayım, arkandayım. Lavin sen neredesin babacığım?
Ben de buradayım.
Gel. Burada çalışabiliyorsun.
Tamam gel Lavin, takip et. Takip et şu küçük kızı. Arkaya bak, beni görüyor musun?
Geliyorum.
Bak bu benim.
Şimdi
Ben de geliyorum.
Kafeye gidelim biraz canım çay istedi. Bana bir kahve alabilir misin?
kafe olmak bura bas.
Evet. Bakalım. Buraya basıyoruz. Hayır bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Hayır, basmak ekliyor.
Olmuyor. Evet basmadı. Hayır olmuyor.
Şurada.
Tamam. Evet. Tamam. Sen seninkini de yap.
Şimdi.
Seninkini de yap.
Hayır, ben yapamam.
Tamam o zaman hadi dışarıya çıkalım.
Ben yapabilirim.
Hadi dışarıya çıkalım.
Bir şey diyeceğim, dışarıda böyle bir şey var.
Hadi gidelim bir ev alalım. Ev alalım.
Ben evi açamıyorum.
Işınlanmadan hadi şey yapalım. Bir araba alalım. Arabayla beraber gidelim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi
Baba ben sana araba gel. Bak burada.
bakın arkadaşlar.
Tamam hadi sen git arabayı al da gel babacığım. Bak ben sizi burada bekliyorum. Biz ortadayız. Yolun ortasındayız.
Baba.
Hadi.
Araba geldi.
Aha araba burada. Hadi binin çocuklar.
Burada baba.
Binin çocuklar. Kim sürüyor?
Ben.
Hadi Beyzanaz. Bas şimdi gaza.
Baba ben sürüyorum.
Tamam o zaman.
Evet arkadaşlar.
Hadi sık. Sık baba.
Ha, tamam kim sürecek? Tamam ben geçtim.
Ben.
Ben arkadayım. Ben arkadayım.
Baba ne yapıyorsun sen?
Hadi devam edelim.
<laughs>
Devam edelim. Evet. Lavin sürüyor. Lavin gidelim.
Yukarı.
Evet gidiyoruz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar burada. Ohohoho, arabayı nasıl sürüyor? Ehliyeti nereden aldın sen?
Baba hikaye yapma.
Ya evet. Evet buradan sola dönelim.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Hadi hadi hadi.
Şimdi arkadaşlar.
Hadi devam edelim, devam edelim. Lavin bizi sür. Yeni bir evimizi alalım.
Hadi.
Aa, evet.
İstiyorsanız bu evi alalım mı? Hadi al Beyzanaz.
Benim evim bu.
Şimdi arkadaşlar ablam ev arıyor.
Güzel bir evimizi yapalım.
Arkadaşlar.
Evet, garaj, arabamızı garaja koyalım. Lavin arabayı garaja koy.
Ben
Ya da ben koyayım.
Tamam.
şimdi sizden arkadaş olacağım.
Hemen koydum.
Ya bir dur baba, bir dur.
Hadi.
Senden arkadaş.
Karasası biliyor musun abla?
Tamam.
Abla karasas.
Ya ne?
Lavin sen dışarı çık istiyorsan.
Ya ne yapıyorsun?
Seni de ev arkadaşı yapsın. Seni de ev arkadaşı yapsın. Girin içeriye, garajın içine girin. Evet tamam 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 tamam.
Ya lan bekle, bekle.
Tamam. Lavin bekle.
Yok garaj.
Çünkü seni de...
Ama senin kafan görünüyor.
Evet bak ben buradayım.
Abla bak kafan görünüyor.
Evet ben zıplıyorum. Hadi çocuklar odamıza çıkalım. Herkesin bir benim odam nerede?
Yeah. Senin yok. Sen aşağıdan aşağı.
Evet bu benim odam olsun.
Arkadaşlar,
<laughs> Sen var ya değil.
Lavis, baba, senin odan burası.
Tamam burası benim odam. Tamam ben girdim odamdayım. Tamam.
Hala ben isim.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ben de birinci.
İkiniz burada, ikiniz buradasınız.
Hadi önce bir yemek yiyelim. Aşağı inelim. Bak acıktık. Karnımız acıktı.
Tek burada benim.
Karnımız acıktı.
Tamam, ben hemen yemek yapacağım.
Ben.
Lütfen yemek yap bir tane. Ben oturdum. Ben televizyon izliyorum.
Lavin sen de otur.
Merhaba kardeşim.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar arkadaşım.
Kanka. Merhaba, merhaba kanka.
Merhaba kanka. Televizyonu açar mısın?
Aşağılam, aşağılam, aşağılam.
Tamam. Hadi Beyzanaz bir şeyler yap, yemek yap.
Ya tamam yapacağım.
Çabuk ol. Evet biz şimdi bir tane belgesel izliyoruz.
Yaptım bile.
Baba sebeplerim mi?
Tamam. Hazır mı yemekler?
Baba.
Evet ya, hazır.
Çabuk ol, çabuk olun. Hazırsa bize lütfen söyle. Tamam hadi Lavin.
Hazır.
Yemeğimiz hazırmış. Çok acıkmıştım ya. Yemek lazım şunları. Evet çok güzel pişmiş.
Bitirdi mi?
Eline sağlık, eline sağlık. Çok güzel. Tatlı var mı?
Bitirdi mi?
Dondurma istiyor canım, dondurma.
Benim de
Dondurma yok.
Biz televizyon izliyoruz. Lütfen bize dondurma yapar mısın? Aa, televizyon izleyelim.
Ah, ben shopping'e gitmem lazım.
dondurma.
Okey, gidelim hep beraber gidelim shopping'e.
Dondurma varmış.
Hadi shopping'e gidelim. Arabamız nerede? Arabamızın yanına gidelim.
Bize tutam dondurma varmış.
Tamam shopping'e gidelim. Shopping alalım.
Ya bekle ya. Allah'ım.
Hadi shopping'e gidelim ama arabaya biniyorum ben.
Baba sen onu
Beyzanaz seni bekliyoruz.
Tamam ya. Tamam.
Karasas.
Of.
Karası.
Evi mahvediyorum.
Bekliyoruz. Kim sürüyor arabayı?
Ben.
Hadi hadi çıkalım dışarıya.
Bekle, ben garajı açmayı.
Ha açmamız mı lazım?
Evet, çünkü garajı açmam adamı.
Aa gece olmuş. Karnımız çok acıktı ama biz şimdi şeye gidiyoruz.
Çoba.
Shop'a gidiyoruz. Markete gidiyoruz.
Guy.
Evet marketten her şeyi alacağım.
Ya arkadaşlar, guys.
Yani şimdi böyle yapıyoruz.
Arkadaşlar like attınız mı bize? Like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Lavin doğru söyledi. Like atmayı unutmayın. Lütfen yorumlarınızı göremiyoruz.
Bakın arkadaşlar like.
Hadi devam edelim.
Şimdi arkadaşlar yalan sür.
Durun. Dur.
Hadi Lavin ama sürmen lazım.
Ama bakın.
Ne oldu? Çıkalım hadi çıkalım. Çıkalım aman tamam.
Of ya benim arabama
Arabadan çıkın. Hadi.
Tamam hadi gelin.
binin.
Gelin.
Benim arabama binin. Benim
Gelin benim arabamı
Tamam.
arabam daha.
binin.
Ay Beyzanaz'ın arabası daha güzelmiş bak.
Ama bir şey diyorsa benim arabama gelin.
Ama sen bizim arabamızı gel. Bizim arabamız daha güzel.
Hı hı.
Hadi bizim arabamıza gel babacığım.
Tamam. Araba.
Seni bekliyoruz. Hadi Beyzanaz sür arabayı.
Ya tamam Lavin de bir gelsin.
Bindi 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 bindi.
Şimdi herkes bir iş alacak.
Tamam.
Tamam. Ne yapalım şimdi?
Gelecek.
Önce Lavin sen hangi işi almak istiyorsun?
Tamam ben buraya buradaki bu marketi.
Ben bu.
Evet ben buraya gidebilirim istiyorsanız. Hep beraber gelelim. Hep beraber gelelim. Yoksa bak kayboluruz.
Tamam, şimdi hep beraber burada yaşayacağız.
Sen pizza alır mısın?
Ben de şurada.
Hadi gel. Ben Doritos aldım. Pizza aldım.
Abla.
Ondan sonra elma aldım.
Arkadaşlar, ya sağlıklı bir şey.
Tamam, muz da aldım.
Ya ne yapıyorsun baba, çık artık ya.
<laughs> Arabaya oturdum. O dondurma.
Hiç.
Dondurma da aldım. Oo.
Dondurma çok sağlıksız. Sandviç çok sağlıklı.
Evet ama ben dondurma aldım.
Süt de çok sağlıklı.
Hı hı.
Ama abla bunu niye arıyoruz?
Çünkü alamıyorum.
Neden?
Çünkü müşteri geldi.
Wow, bak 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 babacığım dondurma. Sen neredesin? Tamam.
Ya!
Ne oldu?
What the heck? Ben burada çalışıyorum.
Baba!
<laughs> Hadi çocuklar devam edelim.
Ben burada çalışıyorum.
Ben dışarıya çıkıyorum. Ben dondurmamı yiyorum.
Evet tamam. Herkes bir iş alsın. Lavin, sen ve ben.
Tamam ben arabanın orada bekliyorum.
Ben derslikli falan arıyorum.
Bakın pizza aldım, Doritos aldım, muz aldım ve pizza evet. Başka bir de evet yumurta almamız. Evet yumurta almamız lazım.
Ama çok ki.
Yumurta yok burada baba.
Tamam o zaman. Bir de içecek alalım. Tamam çok güzel.
Baba bu iş sağlıklı değil.
K-L-B.
Bak sağlıklı şeyler aldım ben.
Tamam içeceği aldım. Beyzanaz neredesin sen?
K-L-B.
Bak ben sağlıklı şeyler.
Sen orada mısın? Merhabalar.
Çocuk bir şey diyor.
Sen tamam sen şimdi kasiyersin değil mi o zaman?
K-L-B.
Merhabalar şunu alabilir miyiz? Ne kadar bu?
Aa!
$100.
Okay, I got it.
<laughs> Oh my god!
$100. Yes, you got it. Let's go, let's go, let's go.
Oh my god, guys, it's really good. Oh my god.
Hadi gelin arabaya binin, arabaya binin.
Neden?
Ya!
Oğlum artık evimize gidelim. Hadi Beyzanaz.
Bu benim arabam.
Beyzanaz sen arabayı sür. Evimizi sen biliyorsun.
Bu benim arabam. Bu benim arabam.
Tamam, evimizi biliyorsun.
Tamam. Geri geri gidiyorsunuz. Çok.
Ya ne yapıyor? Baba al.
Efendim? Ben sizi bekliyorum.
Hadi gel.
Gel tamam. Hadi gidelim. Oh, karnım çok acıktı. Evimize gidelim. Pizzamız var. Ben Doritos aldım. Muz aldım.
Allah'ım yarabbim, tamam tamam. Git ya Allah'ım. Nerede?
Aa, disco mu burası? Burası neresi? Durun bir dakika.
Bittikse.
Bakalım burada ne var?
Oyun parkı orası baba.
Parkında biraz oynamak istiyorum.
Anne!
Oyun parkı diyor.
Hadi gelin içeriye. Oynayalım biraz arkadaşlar.
Tamam.
Evet. Yukarıda ne varmış?
Yukarıda haber var.
Bilmiyorum. Yukarıya çıkalım. Aa, burada doğum günü partileri yapıyorlarmış.
Evet, doğum günü parti.
Gel yukarıya çık bakalım hele nasılmış. Gelin. Beyzoş yukarıya gelsene.
Ha.
Evet, doğum günü partisi.
Göremiyorsun Allah'ım yarabbim.
Happy birthday Beyzanaz, happy birthday Beyzanaz. Hadi dışarı çıkalım.
Arkadaşlar ama ben anlamadım. Manchester üstümü seçiyorum.
Hadi başka bir yere gidelim.
Ama ben anlamadım ki.
Sen neredesin?
Bana ne otursa? No!
Ya birisi otursan.
Tamam, ben çıktım. Hadi başlayalım. Devam edelim.
Hadi bay bay.
Hadi benim.
Aa, ben kaldım, ben kaldım, burada kaldım.
<laughs>
Ben kaldım. Beni alın, arkanızdayım.
Hadi bye bye.
Geliyorum. Hayır.
Abi hayır baba. Ama bu yanlış olur.
Ben buradayım. Aa, çok yoruldum. Çok yoruldum. Hadi gidelim çocuklar. Hadi gidelim. Ben kaldım, gene düştüm. Gene düştüm. Bekleyin beni.
Beklemezsiz.
Hadi bekleyin arkadaşım lütfen.
Hadi goodbye.
Tamam tamam, geliyorum geliyorum geliyorum, gitme.
O zaman ben de çıkarım.
Abla bir de çıktı.
Hadi goodbye'lar.
Hadi hadi bekle bizi.
Baba. Baba motordan gidelim der.
Tamam, bekliyorum.
Hadi onu geçelim.
Kıyamadım.
Hadi geçelim Lavin motorla.
Kıyamadım.
Hadi gidelim, arabaya binelim. Lütfen evimize gidelim.
Yanlış yerden gidiyoruz. Allah'ım ya Rabbim ya.
Tamam, geldik. Hadi devam edelim.
Yanlış yer. Ha.
Doğru yerden gidiyoruz bence.
Hayır.
Doğru doğru doğru. O zaman ters dön, yeniden dönelim.
Aa, bekle. Evet ya.
Hı.
Doğru verdim doğru.
Hadi gidiyoruz.
Oy oy oy. Oy.
Ben kaldım, gene kaldım, gene kaldım.
Oo.
Ay geri gittim, tamam.
Ya.
Tamam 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 tamam.
Birisi zıplamasın, tamam mı?
Tamam.
Yoksa çok kötü. Arkadaşlar biliyor musun?
Nereden gidiyoruz?
Ya.
Derdik bile derdik.
Geldik mi?
Arkadaşlar burada.
Evimiz nerede Beyzanaz?
Ha.
Yukarıda.
Yukarıda. Bekle bu.
Aa, anne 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 diyorlar. Bunlar kim? Merhabalar merhabalar.
Mami mami.
Baba şunu bırakılır.
Mami mami, biz de buradayız.
Mami mami mami.
Bilmiyorum. Hadi gidelim. Hadi gidelim Beyzanaz.
Herkes diyor ki mami.
Evet.
Biliyorsun neden mami mami diyor?
Burası bizim evimiz değil mi?
Evet burası bizim evimiz.
Bilmiyorum, nereden buldunuz? Wow, bakalım. Bakalım bakalım. Evet. Doğruymuş, doğruymuş. Evet, burası bizim evimiz, doğruymuş. Evet.
Ya, Arkadaşlar.
Evet, devam edelim, devam edelim.
Tamam.
Evet.
Bu arada pastamız geldi. Pastamızı yiyoruz ve oyunumuzu oynuyoruz. Devam edelim. Neredesin Beyzanaz? <laughs> İçerideyiz. Evet. Geliyorum. Hadi Beyzanaz.
Maşallah.
Kek yiyordum ya.
Evet, hadi devam edelim.
Hadi.
Şimdi arkadaşlar gecelik giyeceğim.
Hadi uyuma zamanı. Uyuma zamanı, yukarıya çıkalım.
Yavaş.
Bazen öyle mi yatacak?
Nasıl giyiliyor ben bilmiyorum ki ne.
Şuradan bak. Ve buradan.
Tamam. Evet, burada ben <laughs> böyle giy. Evet, ben böyle.
Çıkmaz.
Tamam mı? Evet.
Ya bu kim?
O kim? O Özge. Özge geldi.
Aksi.
Özge kimmiş?
Özge. Bunları bum yapacağım.
Hadi çıkalım.
Onları bum yaptım.
Baydı.
Merhabalar, merhabalar. Kızım gel diyor. Bak kızım gel diyor.
Babaydı bu.
Hadi yukarıya çıkalım artık, uyuma zamanı.
Ona da bum yapacağım. Bum yaptım.
Hadi uyuma zamanı çocuklar.
Onu bum yaptım. Benim adımı nasıl? Benim adımı biliyor.
Evet. Hadi yukarıya çıkalım. Herkes odasına. İyi akşamlar.
Baba, ben orada yatacağım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi
Bye.
Evet, bay bay arkadaşlar.
akşamlar.
Biz uyuyoruz.
Bye. Bye.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Evet.
Lütfen.